Kilis, Diyarbakır, Eğil, Rize, Antep, Adana, Erzurum, Edirne, Erzurum, Göynük, Antep, Muğla, Bodrum, Diyarbakır, Maraş, Kars, Siverek, Urfa, Rize, Antep, Adana, Lübnan yirmi adet yurt dışı. Romanya var. Romanya'nın e, önümüzdeki ay sonuna tehir oldu. Yetiştiremediğim için. Tamam abi. Babam ilk Mudurnu'ya geldiği zaman yaptırmış onları. Lübnan'a gidecek sobalarımız bunlar. Önümüzdeki ay sonunda inşallah bunları tamamlayacağız. Öbürküleri bu hafta göndereceğiz. Nasip olursa önümüzdeki hafta göndereceğim bunları da.
Allah razı olsun.
İlk usta o muydu?
İlk usta burada işte.
Dedeleri.
Babalarıdır.
Şey
Eve
Eve gitti, ekmek aldık, gitti geldi. Ben de gittim ama bir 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 su var, bir su var, inan. Çuvalcığım dolu, bütün her yerde.
Dededen toruna mesleğimizle çalışmaktayım. Baba mesleği, ata mesleğini devam ettirmeye gayret gösteriyorum. Günlük şartlarına uygun e, pelet sobası e, imal ettik. Yurt içi, yurt dışı satışlarımız var. Türkiye'nin her tarafına veriyoruz şu anda. Yurt dışına veriyoruz. E, Romanya, Azerbaycan, Lübnan, e, Yunanistan, Bulgaristan, geçen hafta Hollanda'ya. Ta, ta Hollanda'da görmüşler sobamızı. Yani bunlar bize gurur veriyor, onur veriyor yani. Vallahi günde e, sıfırdan başlayacak olsam günde yaptığım dört veya beş tane soba çıkar akşama kadar. Kendi imkanlarımla yani. A'dan başlayıp Z'den bitmek şartıyla. E, teknik makinelerimiz var. Yani teknik makineleri olmasa işimiz daha kötü yani. Bunda fazla da makinede kullanamıyoruz. Hep el emeği bunlar. İşçiliği hep el emeği.
Ne kadar sattık?
Vallahi sezon e, sistemde şey yaptıkça, e, pazarımız büyüdükçe tüketim artıyor da üretim az. Yetiştiremiyorum.
Fiyat olarak?
Fiyat olaraktan şu anda bin yüz T L'ye veriyoruz. Kargosu dahil veriyoruz. Ee, ünlü yapan sobalarımızın ekonomik yakıtlı oluşu. Saatte ortalama bir kiloya yakın pelet yakar. Bugün e, bir ton pe-, e, kabuk şeyi, kömür yakarsan bir ton kömürün en aşağı altı yüz altı yüz elli kilosunu kül veya cürf olarak çöp atarsın. Ama bizim peletimizde bir ton pelet yak, elli kilo toz veya kül yok. Yani yakıt tasarrufu burada meydanda. Ha, bir de şu var. E, kömür ilk yanışta harlı yanar, alevli yanar, güçlü yanar. Ama derece, e, gazı gittikten sonra, yanma derecesi düştükten sonra yakıt düşer. Ama bizim peletimiz öyle değil. Bizim peletimiz hep aynı ısıyı verir. Yani artma çoğalma yoktur. Sobanın ağzını, şu kapağını kıstığımız vakit, e, az yanar. Açtığımız zaman çok yanar. Ama çalıştıracak adam bulamıyoruz iş yerine göre. Eleman yetiştiremiyoruz. Yetiştirecek eleman da bulamıyoruz. Eleman olsa bize nasıl miras bıraktılarsa biz de aynı mirası devam ettirmeye gayret göstereceğiz.